Latin Amerika'nın en büyük ülkesi Brezilya'da devlet başkanlığı seçiminin ikinci turunu İşçi Partisi lideri Lula da Silva kazandı. Yüksek Seçim Mahkemesi'nin yayınladığı %98,9'u açılan sandık sonuçlarına göre Lula %50,83, rakibi devlet başkanı Bolsonaro %49,17 oranında oy aldı. Yüksek Seçim Mahkemesi'nin seçim sonuçlarını paylaştığı internet sayfasında seçimin matematiksel olarak tamamlandığı, açılmayan sandıkların sonucu etkilemeyeceği belirtildi. Daha önce Brezilya'yı iki dönem yöneten Lula %2'den az farkla seçimin galibi oldu. Lula da Silva seçimi kazanmasının ardından destekçilerine yaptığı konuşmada birlik mesajı verdi ve ekonomiden iklim değişikliğine kadar her konuda tüm Brezilya halkı için ülkeyi yöneteceğini söyledi. Lula da Silva, "Bıraktığım yerden ulaştığım yere her zaman Tanrı'nın bana karşı çok cömert olduğunu düşündüm." dedi. Brezilya'da seçimleri takip eden yılın ilk gününde yapılan başkanlık teslimine işaret eden Lula, 1 Ocak 2023'ten itibaren sadece bana oy verenleri değil, 215 milyon Brezilyalıyı yöneteceğim. İki Brezilya yok, biz tek ülke, tek bir halk ve büyük bir milletiz şeklinde konuştu. Lula da Silva zafer konuşmasında hoşgörü ve birlik mesajı verdi. Hakkındaki yolsuzluk davaları ve hapiste kalmasına işaret eden Lula, "Brezilya siyasetinde bir diriliş süreci yaşadığımı düşünüyorum. Beni diri diri gömmeye çalıştılar ama şimdi ülkeyi yönetmek için buradayım. Çok zor bir durumun içindeyiz ama eminim ki halkın yardımıyla bir çıkış yolu bulacağız ve barışı yeniden tesis edeceğiz." dedi.